Merhaba, hoş geldiniz. Bugün oldukça önemli bir konuya, afet riskine bakacağız. Biliyorsunuz afetler hem daha sık yaşanıyor hem de maliyetleri giderek artıyor. Ama onlara bakış açımızda da müthiş bir değişim var. Artık sadece bir felaket olduktan sonra koşturmak yerine riski en başından anlamaya, yönetmeye odaklanıyoruz. Hadi bu değişimin ne anlama geldiğine birlikte bakalım.
Gördüğünüz bu rakam 300 milyar dolar. Peki ne anlama geliyor bu? Bu, afetler yüzünden her yıl, evet her bir yıl kaybettiğimiz paranın tahmini tutarı. Birleşmiş Milletler'in hesabı bu. Düşünsenize bu rakamın büyüklüğü, sorunun ne kadar ciddi olduğunu ve neden artık erteleyemeyeceğimizi gözler önüne seriyor, değil mi?
Tarihe baktığımızda ise rakamlar gerçekten de akıl almaz boyutlarda. 20 milyon, 3 milyon insan, bu trajediler, evet, afetlerin insanlık tarihinin bir gerçeği olduğunu gösteriyor. Ama bu çaresiziz demek değil, hiç değil. Çünkü bir felaketin ne kadar yıkıcı olacağını belirleyen tek şey o olayın kendisi değil, çok daha fazlası var.
İşte şimdi tam da konunun özüne geliyoruz. Bir fırtınayı, bir depremi afete dönüştüren şey ne? Neden bazıları diğerlerinden çok daha ölümcül oluyor? Cevap sadece fırtınanın şiddetinde ya da depremin büyüklüğünde değil. Risk aslında bir denklem gibi. Birbiriyle etkileşen üç temel parçadan oluşuyor. Gelin şimdi bu parçaları bir araya getirelim.
Denklemin ilk parçası, tehlike. Tehlike dediğimiz şey aslında olayın ta kendisi. Yani bir kasırga, bir deprem, bir sel, hatta insan kaynaklı bir endüstriyel kaza bile olabilir. Bu işin başlangıç noktası.
İkinci parçamız ise maruziyet. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Tehlikenin yolunun üzerinde kim var, ne var? Mesele bu. Şöyle düşünün, okyanusun ortasında kopan dev bir fırtına. Kimseye zararı yoksa sadece bir hava olayıdır. Ama aynı fırtına gelip de yoğun nüfuslu bir sahil şehrini vurduğunda işte o zaman yüksek maruziyetten bahsediyoruz.
Ve geldik denklemin belki de en kritik, en can alıcı parçasına, zarar görebilirlik. Bu ne demek? Bu, bir toplumun o tehlikeyle başa çıkma gücünü neyin azalttığıyla ilgili. Yani altta yatan zayıflıklarımız. Mesela yoksulluk, binaların dayanıksız olması, altyapının yetersizliği, hatta düzgün çalışan bir erken uyarı sisteminin olmaması. Bütün bunlar zarar görebilirliği tırmandıran faktörler.
İşte bütün bu parçaları birleştirdiğimizde o meşhur risk denklemi ortaya çıkıyor. Tehlike çarpı maruziyet çarpı zarar görebilirlik eşittir afet riski. Şimdi bakın, işin en önemli kısmı burası. Tehlikeyi, yani depremleri, kasırgaları durdurma şansımız yok, değil mi? Maruziyeti azaltmak da her zaman kolay değil. Sonuçta insanlar şehirlerde, belli bölgelerde yaşıyor. Ama üzerinde en çok kontrol sahibi olduğumuz bir felaketin sonucunu gerçekten de kökünden değiştirebilecek tek bir şey var. İşte o da zarar görebilirlik.
Bu denklemin ne kadar doğru olduğunu gösteren inanılmaz bir örnek var. 2016 yılı Matthew kasırgası. Aynı kasırga neredeyse aynı güçte hem Haiti'yi hem de Küba'yı vuruyor. Ama sonuçlar gece ile gündüz gibi. Küba'da etkili bir tahliye planı, kurumsal hazırlık sayesinde 1 milyondan fazla insan güvenli bölgelere alınıyor ve tek bir can kaybı bile yaşanmıyor. Sıfır. Haiti'de ise ne yazık ki aynı fırtına 550'den fazla insanın hayatına mal oluyor. Bakın, aynı tehlike ama farklı zarar görebilirlik seviyeleri. Sonuçlar ise trajik bir şekilde farklı.
Peki madem sorun bu, çözüm ne? İşte çözüm tam da burada. Afet riski azaltma ya da kısaca ARA. Bu aslında bütün bakış açımızı değiştirmek demek. Şöyle bir benzetme yapalım. Sadece hastalık ortaya çıkınca tedavi etmeye koşan bir doktor düşünün, bir de o hastalığın hiç oluşmaması için çalışan, yani koruyucu hekimlik yapan bir doktor. İşte ARA o ikinci doktor gibi. Proaktif, önleyici.
Ve bu yaklaşım sandığımızdan çok daha geniş bir anlama sahip. Mesele sadece canımızı malımızı korumak değil. Bu aynı zamanda sürdürülebilir kalkınma hedefleri dediğimiz o büyük küresel hedeflere ulaşmamızın da olmazsa olmazı. Neden mi? Çok basit. Düşünsenize, yıllarca uğraşıp okullar, hastaneler, yollar yapıyorsunuz. Sonra bir afet geliyor ve hepsini bir gecede silip süpürüyor. Yoksullukla mücadele ediyorsunuz, bir sel geliyor ve her şeyi daha da kötüleştiriyor. İşte bu yüzden riski yönetmek aslında kaydettiğimiz ilerlemeyi korumak ve geleceğimizi sağlam temellere oturtmak demek.
Peki ARA pratikte tam olarak ne yapıyor? Öylece oturup tehlikenin gelmesini beklemiyor tabii ki. Onun yerine gidip bir toplumu en başta neden savunmasız bırakan kök nedenlere odaklanıyor. Nedir bunlar? İşte yoksulluk ve eşitsizlik, plansız, kontrolsüz şehirleşme, iklim değişikliğinin etkileri, çevrenin tahrip edilmesi, zayıf yönetim anlayışı. ARA işte bu temel sorunlarla mücadele ediyor.
Güzel olan şu ki bu proaktif düşünce yapısı sadece güzel bir fikir olarak kalmadı, bütün dünya bunu benimsedi ve uluslararası anlaşmalarla somut adımlara dönüştürdü. Gelin bu küresel yolculuğa kısaca bir göz atalım.
Bu küresel farkındalık bir anda olmadı elbette. Bir yolculuk gibiydi. Her şey 1994'te Yokohama stratejisiyle başladı. İlk defa bütün dünya önlemek, müdahale etmekten daha iyidir dedi. Sonra 2005'te Hyogo çerçevesiyle bu fikir daha da güçlendi, somut hedefler konuldu. Ve bugün 2015'ten 2030'a kadar bize yol gösteren Sendai çerçevesiyle bu anlayış artık tam anlamıyla olgunlaştı. Yani bu, on yıllar içinde giderek büyüyen, güçlenen küresel bir kararlılığın öyküsü.
Peki şu anki yol haritamız, yani bu Sendai çerçevesi bize ne söylüyor? Aslında dört temel öncelik belirliyor. 1. Riski anlayın. Yani neyle karşı karşıya olduğunuzu, nerede zayıf olduğunuzu bilimsel verilerle ortaya koyun diyor. 2. Bu riski yönetmek için yönetiminizi güçlendirin. Kurumlar sağlam olsun, planlar hazır olsun. 3. Dirençlilik için yatırım yapın. Bu ne demek? Daha sağlam okullar, hastaneler inşa etmek, erken uyarı sistemleri kurmak demek. Kısacası geleceğe yatırım yapmak. Ve son olarak 4. Hazırlığı arttırın ve bir afet sonrası öncekinden daha iyisini inşa edin. Yani sadece yıkılanı yerine koymayın, daha güçlüsünü, daha hazırlıklısını yapın diyor. Gördüğünüz gibi bu baştan sona proaktif, ileriye dönük bir plan.
Tüm bu küresel planlar harika, çok önemli ama risk nerede birikiyor? Risk en çok nerede yoğunlaşıyor? Cevap basit, şehirlerde. O yüzden şimdi odağımızı küreselden yerele, yani hepimizin yaşadığı o kalabalık merkezlere çevirelim.
Düşünsenize, dünya nüfusunun yarısından fazlası, yani %50'den fazlası artık şehirlerde yaşıyor. Bu devasa bir oran. Bu da şu anlama geliyor, şehirlerimizi daha dayanıklı, daha dirençli hale getirmek artık sadece yerel bir mesele değil, bu küresel bir güvenlik ve istikrar meselesi. Çünkü şehirlerimiz ne kadar güvende olursa aslında hepimiz o kadar güvende oluruz.
Peki bir şehir kendini daha dirençli kılmak için somut olarak ne yapabilir? Aslında Birleşmiş Milletler'in bu konuda harika bir yol haritası var. Mesela ne diyor? Dirençlilik için kurumlarınızı organize edin. Yani bu işi sahiplenecek birileri olsun. Risk verilerinizi sürekli güncel tutun. Nerede ne tehlike var bilin. Okulları ve hastaneleri koruyun. Çünkü onlar en kritik yerler. Ve tabii ki etkili erken uyarı sistemleri kurun ki herkes zamanında haberdar olabilsin. Bunlar hayal değil. Dünyanın dört bir yanında uygulanan, hayat kurtaran adımlar.
Ve işin bir de ekonomik boyutu var ki bu da çok önemli. Dirençli bir şehir inşa etmek sadece bir savunma harcaması değil. Aksine bu çok akıllı bir yatırım. Çünkü risklerini iyi yöneten, güvenli, istikrarlı bir şehir yatırımcılar için de bir cazibe merkezi haline geliyor. Yani güvenlik aynı zamanda refahı ve yeni fırsatları da beraberinde getiriyor.
Bugün anlattıklarımızı gelin sizi düşünmeye iten basit bir soruyla tamamlayalım. Peki sizin şehriniz, sizin mahalleniz bir sonraki afete ne kadar hazır? Tüm bu konuştuklarımızı kendi yaşadığınız yere bir uyarlayın. Riskleriniz neler? Güçlü yanlarınız, zayıf yanlarınız hangileri? Bir anlığına bunu düşünün. Çünkü unutmayalım, afet riskini azaltmak sadece devletlerin ya da kurumların değil, hepimizin ortak sorumluluğu.